Bir tanem son mektubunda başımsız diyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun. Yaşayamam, yaşarsın karıcığım yaşarsın. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer. Yirminci asırlarda ölüm acısı. Ölüm bir ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgilim, zavallı bir çingenenin kıllı, Siyah bir örümceğe benzeyen eli Geçirecekse eğer ipi boğazıma Mavi gözlerimde korkuyu görmek için Boşuna bakacaklar Nazım'a Boşuna bakacaklar Ben alaca karanlığında Son sabahımın Dostlarımı ve seni göreceğim Beyanlığız yarı kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Karım benim, iyi yürekli, altın renkli, gözleri baldan tatlarım benim. Ne diye yazsın sana istendiğin idamımın, daha dava ilk adımında, bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesin adamın. Haydi bunları boş ver. Bunlar uzak bir ihtimal. Paran varsa eğer, bana fanila bir don Tuttu bacağımı siyetik ağrısı. Ve unutma ki, daima iyi şeyler düşünmeli. Bir mahpusun karısı.